Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir Pantene Altın Kelebek Ödülleri için yepyeni bir canlı yayın başlattı ve Demet Özdemir konferanslara gidiyor ve kadınların gücünü her şeyden önemli sayıyor ve Demet Özdemir'in en güzel kareleri çıktı. Pantene yeni formulasıyla sizler için de en özel karesini sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Adı uzun zaman Oğuzhan Koç'la anılıyor. Bir ara Oğuzhan Koç'la ayrılsalar da şimdi çok mutlu, çok güzel bir ilişkisi var. Sizler için en özel görüntülerini sundum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. En özel, en yeni kareleri sizler için paylaşacağım. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.